Hocam, hocam olabildiğince sağa sola dokunmayın, abdestiniz bozulmasın. Size kıyacak.
Abi sana yemin ediyorum ki biz bir şey yapmadık.
You are ready. Yani Türkçesi nikah. Nikah kıymaya geldi size.
Bir şey söyleyeceğim. İmam Efendi lütfen gelin kıyın bize, lütfen gelin kıyın. İmam Efendi.
Ormanı düşündüm.
Yeter buramıza geldi ya.
Şöyle bak. Meseleler gibi camdan bakışıyoruz karımızla.
Kaç kere söyleyeceğim ablamdan uzak duracaksın diye.
Lan Allah'ın taş kafası, ben sana kaç kere diyeceğim Azize benim karım diye.
Seninle konuşmak istemiyorum.
Ben konuşmak istiyorum.
Evimiz diye bir şey yok Devrem. Bin kere söyletme bana.
Cemo bir sus sen.
Lan sen ne karışıyorsun oğlum? Ağzı var dili var, kendi söylesin ablam.
Devran sen de sus.
Ya sabır!
Bak şu an susman ikimiz için de en hayırlısı. Sakin kal, sakin kal.
İt, kopuk, yalancının. Şahitliği kabul olur mu acaba?
Abi ayıp oluyor hocanın yanında ya.
Yok bak seni bismillah'la dövmeye başlarım, aminle bitiririm. Kes sesini.
İyi. İn aşağı o zaman, yüzüme öfkelen. Arkamdan konuşmayın orada. Kızım uzak uzak. Ya ben oradan ta oradan ne bileyim sen.
Bilme Devran, bilme.
Göz öfkeliymiş bana. Ha, asıl ben size öfkeliyim. Siz kimsiniz bana karımı göstermiyorsunuz? Göreceğim. De. Nasıl göreceğim?
Buyurun.
Selamünaleyküm emmi.
Aleykümselam buyurun. Dur ya ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Sen alıcı mısın, bakıcı mısın?
Alıcıyım emmi. Hem de seri alıcıyım. Tamam güzel de ev ha. Niye satıyorsun? Parayı al, evi sat. Tapuyu da yarın hallederiz. He? Ne demişler hem? İyi şeyler zaman alabilir. Ama çok daha iyi şeyler birden olur.
Gidip de ormanda tıkılı kalmak istemiyorum ben.
Ama ormanda daha özgürdük. Hem de daha güzeldi, tertemizdi.
Söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada?
Kendisi kedi ya, o yüzden iyi anlatıyor.
Bir daha söyleyin kraliçem.
Sizin özel işler durumlar nasıl? Dalgalı mı bizimki gibi?
Yok ben Zeliha'yı vurdurtmadım.
Sen de koy lafını tam ol.
elli kere hastanenin önünde sinyal çaktım. Çocukla inatlaşma.
Ben nasıl anlayayım? Senin sinyaline mi bakacağım orada?
İyi o zaman. Artık beraber ormana ziyarete gideriz kızları.
Nereye gidiyor oğlum? Evliyiz biz. Hiçbir yere götüremez onu. Bak bu var bu. Bu.
Şaka yapıyorsun abi.
Ya, ya, ya var ya sen, sen var Haşmet abi ya. <laughs> Ya neşeli günler oldu bir anda.
Yürü lan! Ah düştü, pardon. <laughs>